Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün güzel bir video ile karşınızdayız.
Biz bir kampanya başlatıyoruz arkadaşlar. Şu an bu videoyla birlikte. Hayat paylaştıkça güzeldir. Aklımıza bir fikir geldi. Bunu başta kendimiz başlattık. Yakınlarımızdan, bazı tanıdıklarımızdan ve kendi yardımlarımızla bir miktar yardım topladık. Sonra bu parayla gidip alışveriş yaptık. Biliyorsunuz şu an içinde bulunduğumuz bir durum var, bir korona virüsü var. O yüzden çalışamayan bazı aileler var. Durumu kötü olan bazı aileler var. Onlara bir nebze olsun yardım etmek istedik. Bir alışveriş yaptık. Ondan sonra bu yaptığımız alışverişi kolileyip eşit bir şekilde Eşit bir şekilde yardım sahiplerine dağıtmaya başladık. Sonra hani daha iyisini neden yapmayalım diye düşündük. Bu videoyu da bunun için çekiyoruz arkadaşlar. Siz de ihtiyaç sahiplerine yardım etmek istiyorsanız arkadaşlar Instagram adresinden bize ulaşabilirsiniz. Yani yardımın büyüğü küçüğü olmaz. Nasıl düşünürseniz erzak olarak, maddi olarak biz bu durumda öncülük edeceğiz. Birlikte bu yardımı yapacağız. Hayat paylaştıkça güzeldir. Paylaşalım. Yani bu böyle durumlarda insanlar, yani evinde gerçekten zor durumda olan insanlar var. Yani siz evde sıcak yatağınızda oturuyor olabilirsiniz. Karnınız doyuyor olabilir ama gerçekten karnı doymayan insanlar var. Sıcak yerde uyumayan insanlar var. Bunlara yardım etmemiz gerekiyor. Biz böyle bir video düşündük. Bunu sizle paylaşmayı düşündük. Yani bu sizin sayenizde olacak arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu videoyu paylaşın. Yani gerçekten çok samimiyetimle istiyorum. Bu videoyu paylaşın. Belki yardım etmek isteyen olur. Yardım kampanyamız büyür. Hayat paylaştıkça güzeldir. Görüşmek üzere.